Evet çocuklar, bugün sizlere Anadolu masallarından Tuz Kadar Sevmek masalını anlatacağım. Hazır mısınız?
Evet.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Allah'ın kulu çokmuş. Kimi aç, kimi tokmuş. Kimi sevdiğini malıyla, mülküyle dile getirirmiş. Kimi ise sevdiğini tatlı dille dile getirirmiş. Ben ise sizi sevdiğimi tatlı bir masalla dile getirmek istedim. Çok eski zamanlarda büyük mü büyük, geniş mi geniş arazileri olan çok güzel bir ülke varmış. Bu ülkenin bir de padişahı varmış çocuklar. Padişahı çok iyiymiş, iyi niyetli bir insanmış ama gezmeyi, tozmayı, yemeyi, içmeyi, malı, mülkü çok severmiş. Bir gün içine korku düşmüş. Ben artık yaşlandım. Ben yaşlandığım zaman tahtıma kim geçer? Bu ülkeyi kim yönetir diye düşünmüş. Düşünmüş, taşınmış. Azıcık da kaşınmış. Padişahın üç tane oğlu varmış. Oğullarını huzuruna çağırıp onları sınav yapmaya karar vermiş. Büyük oğlunu çağırmış. "Oğlum, beni ne kadar seviyorsun?" Oğlu da demiş ki, "Babacığım, seni altınlar, elmaslar, yakutlar kadar seviyorum." Babası bu cevap karşısında çok mutlu olmuş. Oğluna çıkarıp bir kese altın vermiş. Ortanca oğluna sormuş: "Oğlum, beni ne kadar seviyorsun?" Oğlu da, "Babacığım, seni saraylar, hanlar, kapıları kapanmayan hazine odamız kadar seviyorum." Babası bu cevaba gülmüş, çok sevinmiş. Yine oğluna çıkarıp bir kese altın vermiş. Sıra küçük oğlundaymış. Küçük oğluna sormuş: "Oğlum, beni ne kadar seviyorsun?" Oğlu da demiş ki, "Tuz kadar seviyorum babacığım." Babası soruyu yanlış anladığını düşünerek tekrar sormuş küçük oğluna: "Oğlum, beni ne kadar seviyorsun?" "Babacığım, seni tuz kadar seviyorum. Ne bir eksik, ne bir fazla." Babası bu cevap karşısında çok hiddetlenmiş, sinirlenmiş, bağırmış, çağırmış, askerlerine emretmiş. "Hemen," demiş, "bunu saraydan kovacaksınız." Saraydan kovulan genç az yürümüş, uz yürümüş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda komşu ülkeye ulaşabilmiş.
Tarlanın içinde şirin mi şirin küçük bir ev görmüş. O eve gidip kapıyı çalmış. Kapıyı çok tatlı yaşlı bir ninecik açmış çocuklar. Nineye demiş ki, "Nineciğim, ben uzun zamandır yoldayım. Kimim kimsem de yok. Çok açım" demiş. Nine, "Benim de kimim kimsem yok oğlum. Gel buyur içeri" demiş. Hemen ona güzel bir sofra hazırlamış çocuklar. Karnını doyuran genç oğlan gözleri kapanmaya başlamış. Nine ona çok güzel pamuklardan bir yatak yapmış. Oğlan o gece mışıl mışıl uyumuş. Ertesi gün nine ile konuşmuşlar. Ninenin de kimi kimsesi yokmuş çocuklar. Yalnız yaşıyormuş. Bizim küçük oğlanın da kimsesi yok. Nine ile birlikte yaşamaya karar vermişler. Küçük oğlan ninenin ineğini sağmış, tarlasını sürmüş, pişirdiği çorbaya kaşık da sallamış. Bu şekilde mutlu mesut yaşayıp gidiyorlarmış. Bir gün yatakta yatarken büyük bir kalabalık görmüş. Sesler geliyormuş. Herkes meydana doğru gidiyormuş. Hemen bizim küçük oğlan yataktan fırlamış. Nineciğin yanına gitmiş. "Nineciğim," demiş, "herkes nereye gidiyor bugün?" Nine de demiş ki, "Oğlum, bugün düğün bayram değil ama talih kuşu uçurulacak. Bizim talih kuşu uçuruyoruz, padişahımızı seçeceğiz. Herkes oraya gidiyor" demiş. "Nineciğim, biz de gidelim mi?" demiş. "Hazırlan hadi oğlum, gidelim" demiş. Hazırlanmışlar. Nine önde, bizim oğlan arkada yola koyulmuşlar. Meydana gitmişler ki çocuklar, meydan çok kalabalıkmış. Herkes oradaymış, heyecanla bekliyormuş. O ülkenin de bir adeti varmış. Talih kuşu kimin başına konarsa o ülkenin padişahı olacakmış. Talih kuşunu uçurmuşlar çocuklar. Uçmuş, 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 uçmuş. Bizim küçük oğlanın başına konmasın mı talih kuşu? Herkes şaşırmış. "Olmaz böyle şey" demişler. "Bu yabancı, gariban, bundan padişah olmaz." İtiraz etmişler. "Tekrar uçuralım." "Kabul etmiyoruz" demişler. İkinci kez tekrar uçmuş çocuklar talih kuşu. Uçmuş, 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 uçmuş. Yine bizim küçük oğlanın başına konmuş.
Herkes çok şaşırmış. Hayır hayır, kabul edemeyiz. Tekrar uçurmamız gerekiyor. Talih kuşu sanırım şaşırdı demişler. Üçüncü kez tekrar uçurmuşlar. Uçmuş uçmuş uçmuş. Yine bizim küçük oğlanın başına konmuş. Herkes demiş ki artık üç kez uçtu. Vardır bunda bir hikmet. Bunu seçelim. Ülkemizin padişahı olsun. Ve küçük oğlan çocuklar padişah olmuş. Ülkesini adaletli doğrulukla yönetmiş. Ve bu yüzden ölen padişahın kızını da onunla evlendirmişler. 40 gün 40 gece masallardaki gibi düğün yapmışlar. Padişah, genç padişah babasını da düğüne davet etmiş. Mektup yazmış. Bizim padişah gezmeyi, yemeyi, içmeyi çok seviyor. Hemen hazırlanmış. Kervanına söylemiş. Kervan yola koyulmuş. Gelmişler, o gün akşammış. Çok yorulmuşlar, dinlenmişler. Sabah o kadar güzel bir sofra hazırlatmış ki çocuklar genç padişah. Sofrada yok yok. Bir tek kuş sütü eksikmiş. O kadar güzel bir sofraymış. Ama sofradaki tüm yemeklerin içine tuz koydurmamış. Babası sabah acıkmış, büyük bir iştahla sofraya oturmuş. Bir kaşık almış, tuzu yok. Zor yutmuş, neredeyse çıkaracakmış. Ayıp olmasın diye çıkarmamış, zor yutmuş ve bir şey yemeden kalkmış sofradan. O gün, gün boyunca genç padişah ülkesini gezdirmiş. Ve akşam yemeği hazırlatmış. Yine çocuklar akşam yemeğinde de çok güzel yiyecekler hazırlatmış. O kadar güzel şeyler hazırlatmış ki sabah bir kuş sütü eksikti ya. Ne yapmışlar, ne etmişler o akşam kuş sütünü de bulmuşlar, sofraya koymuşlar. Padişah gün boyunca gezdi, yorulmuş, acıkmış. Yine büyük bir iştahla sofraya oturmuş. Yine tam bir kaşık almış, ağzına götürmüş. Yine tuzu yok. Yine yemek yiyememiş. Yemekten aç bir şekilde kalkmış. Genç padişahın yanına gitmiş. Padişahım, sizin ülkenizde tuz yok mu? Genç padişah da, olur mu padişahım? Biz tüm ülkelere tuzu biz dağıtıyoruz. Bizim ülkemizde tuz var. Niye sen ama demiş yemeklerde tuz yok.
Senin tuzu sevmediğini söylediler demiş. Olur mu ya demiş, bu cevap karşısında çok sinirlenmiş. Ben tuzu sevmem mi? Her yemeğime koyarım tuzu demiş. Genç padişah, ama padişahım demiş, yıllar önce siz en küçük oğlunuzu seni tuz kadar seviyorum babacığım dediği için saraydan, ülkeden kovmuştun. Biz de o yüzden yemeklere tuz koymadık demiş. Padişah oğlunu tanımış, birbirlerine sarılmışlar, hasret gidermişler, yaptığı hatayı anlamış. Ve bundan sonra hiç ayrılmamışlar, birlikte mutlu mesut yaşayıp gitmişler. Gökten üç elma düştü, biri padişahın başına, diğeri masalı dinleyen siz çocukların başına, üçüncüsü de benim başıma.